Başlıyoruz.
Rüzgar arkamda, yelkenler fora. Bilinmeyene dönük hep pusulam.
Sabah çok fena ayaz vardı ya. Ama şimdi
Çıktım bir
Şu an
biraz daha
yola,
gayet güzel hava.
çıktım bir yola, çıktım bir yola,
Bir şeyler söylemek ister misin?
çıktım bir yola, çıktım bir yola, çıktım bir yola.
Selam. Bugün 18 Şubat 2021. Saat sabah 10.30 ve hava sıcaklığı tam 3 derece.
Biraz ayaz ama güneşli bir hava var. Rotamız ise Likya yolunun ilk rotası Ovacık Faralya. 7-8 saatlik bir yürüyüşümüz olacak. Eğer hazırsanız başlayalım.
<laughs>
<laughs> Likya yolunun henüz ilk 100 metrelerindeyiz. Likya yolunun başlangıç noktası Fethiye'ye geldikten sonra Ovacık'tan Ölüdeniz'e inen güzergahta bir lokasyonda bulunmakta. Bu başlangıç noktası aslına bakarsanız Montana Tepesi olarak geçer. Çünkü o zamanlar ilk zamanlarında burada sadece Montana Pine Resort adında bir otel bulunmakta. O yüzden de buraya Montana Tepesi demişler. Şimdi Likya yolunun aslında başlangıç noktası bu, sizi daha kolaylaştırmak adına Garcia Resort Hotel'in hemen arkasından başlar. 300-500 metrelik bir patikaya gidersiniz. Arkanızda gördüğünüz eşsiz manzarayla birlikte. Ondan sonra da bir tırmanış başlayacak. Ondan sonra da Kozağaç Kirme yolundan devam ederek Faralya'ya ulaşacaksınız. İlk bu başlangıç tırmanışı var. Orası bayağı bir zorlayıcı. Ondan sonra uzun bir süre bu dediğim iki köyü keyfini çıkarak yol alacaksınız diye tahmin ediyorum. Eğer hazırsanız biz de soluklandık. Devam edelim şu müthiş tırmanışa, bir başlayalım artık.
Müthiş bir manzara var. Sol taraf Babadağ, sağ taraf Ölüdeniz, karşı tarafta Ölüdeniz koyları.
Arkamdan.
Arkamda karım. Ta ileride Rodos. Bize eşlik ediyorlar. Gerçekten güzel. Hem yürüyelim hem biraz da yoldan bahsedeyim size. Çoğunuz ilgi alanında olanlar biliyorlardır ama bilmeyenler için Likya yolu 520 kilometre uzunluğunda, başlangıç noktası Fethiye, bitiş noktası Antalya olmak üzere oluşuyor. Yani Avrupa'nın, hatta dünyanın en iyi trekking rotalarından biri. Biz şu an bunun ilk parkurunu yürümeye niyet ettik. Bakalım. Bu rota tarihi Likya uygarlığının şehirlerinin bağlantı yolları. Yani yol güzergahında bir sürü antik kente rastlamamız mümkün. Tarihin yanı sıra müthiş doğa güzellikler. Zaman zaman sıfır rakımda yol alırken zaman zaman 2000 metre rakıma kadar çıkacak bir rotadan bahsediyoruz. Vallahi biz çok heyecanlıyız.
Güneş çıktı ve biz soyunmaya başladık. Terledin mi?
Ben terledim ama trolleyeceğim diye çıkardım. Sabah çok fena ayaz vardı ya. Ama şimdi biraz daha iyi.
Şu an gayet güzel hava.
Şu an toparladı biraz ya.
Şurası geldiğimiz yol. Burada böyle bir boşluk bulduk. Tam çadırlıkmış burası, tam bizlik. Şimdi biraz mola yapacağız çünkü benim bacaklarım ağırlaştı. Ondan sonra şuradan devam.
Yani yol kolaymış gibi görünüyor ama aslında zor. Yani ne bileyim, aslında şuraya çıkacağız.
Yukarı çıkıyoruz sürekli.
Çok da zor değil. Ama yol çok engebeli vesaire, hissettirmeden yoruyor.
Yine durduk. Emre'ye diyorum ki manzara değişsin öyle çekelim diyorum. Manzara değişmiyor ki diyor, manzara bu. <laughs> Hala.
<gasps> Ya gerçekten manzara bizi takip ediyor resmen ya. Çok iyi yani. Ne değişiyor?
Öyle.
Manzara artıyor yani. Daha fazla bu sefer Göcek adalarını falan görmeye başladık. Biraz daha çıkınca Rodos'u tam göreceğiz herhalde, ne bileyim. Hava kapattı yalnız.
Aa, hakikaten Rodos'u daha iyi görüyoruz. Tam bir saniye. Şurada Rodos. Silüeti görünüyor mu bilmiyorum kameradan ama.
Neyse. Uzak geldi herhalde.
Gidiyoruz. Gidelim mi?
Gidelim. Hadi bakalım.
Ay, hava kapattı. Hava kapatınca direkt soğuyor hemen. İstanbul'da falan kar var. Hatta görünüyor mu? Karşıda da karlar var. Doğal olarak onların soğuğu da bize yansıyor. Vallahi Likya yolunu yürümek için böyle soğuk bir havayı seçtik herhalde yani. Olsun, değişecektir.
Güzel ama.
Değişecektir.
Ben mutluyum.
Ben de mutluyum, 10 numara. Devam ediyorum.
Hadi bakalım.
Şu taşlar falan bayağı zorlayıcı yalnız yani. Bayağı yoruyor insanı.
Emre'nin ayakkabıları da çok müsait değil.
Çok müsait değil ya. Şimdilik.
Benimkiler yine bir nebze iyi.
Ama değiştireceğim bakalım.
Ama
Neyse. Hadi bakalım, gidiyor oraya.
yine manzara. Sevdim. Oo, çok iyi. Peki aşağıdaki yol nereye gidiyor acaba?
Buraya çıkıyor gene şurası herhalde.
Ha, orada da boş bir alan var. Oraya gidiyor muhtemelen. Çadır atmalık falan. Buraya ok yapmışlar. Yine biri birini seviyor herhalde. Bilmiyorum. Şu az önce gördüğüm yol ayrımı burası herhalde ya. Oo, burası da iyiymiş Emre.
Ne var mı senin?
Burası bayağı iyi ya.
Oo, ha yeşillik dediğim orası işte ya.
Ölüdeniz ayaklar altında. Doyamadığım bir manzara.
Buraya çıkmamız lazımdı işte.
Daha şu yukarı çıkacağız sanırım. Yörüklerin çadırları mı, evleri mi?
Oo, burası işte manzara dediğim yer burası ya. Yeşillik dediğim yer. Ah. Sanırım bir yörüğün yeri burası. Şey yeri.
Evet.
Koyun moyun ahır.
Vay Güldem Sözcan vay.
Bayağı Babadağ'ın tepesine çıktım ya.
Zirvelerin insanı Güldem Sözcan. Çıktı mı Güldem?
Neredeyse çıktım.
Zirvedeyiz bence.
Yani işte. Neredeyse.
Zirvedeysek söyle.
Zirvedeyiz eminim.
Helal. Hadi bakalım devam. Huh. Bu arada 800 metre falan değil ha. Demin Strava'ya baktım. Bayağı 4-5 kilometre var yanlış bilmiyorsam.
Yürüdük mü o kadar?
Evet.
İyi.
4-5 kilometre tırmanıştan bahsediyor yani. Sanırım tırmanış bitti ama gerçekten.
Evet, yürüdük. Burada da çadır atıldı.
Bir çadır da buraya atılır dedi sevgili uzmanımız.
Şurada küçük bir mola yapacağım.
Şurada mı?
Tam şurada.
<laughs> Peki.
Çok güzel yeşil çünkü. Ay. Ay. Böyle.
Evet, Babadağ'ın hemen altındayız. Şurası da Kozağaç.
Bir gün buraya yürüyeceğim aklımın ucundan geçmezdi.
Buradan birine selam söylüyoruz.
Kozağaç'a geldik. Az önce biraz dinlendik. Şimdi yola devam ediyoruz. Babadağ'ın zirvenin bayağı yakınında bir yerdeyiz ve hava çok soğudu. Kapşonlar, atkılar, matkılar hepsi <laughs> takıldı.
Vallahi giydim. Yemek yiyince ısınırım dedim ama daha da üşüdüm.
<laughs>
<laughs> Hoş, yemek dediğinizde tam yemek sayılmaz. Yulaf, süt işte. At. At yemi.
Öyle deme, sağlıklı.
Evet, kolay.
Babadağ zirvede şurası. Soğuk değil mi ya?
Ha?
Soğuk değil mi?
Aha, soğuk.
<laughs>
Hava mı soğuk, su mu soğuk ben anlamadım. Buz her yer. Güzel. Su kaynağı işte.
Evet.
Demek ki Likya yolunun ilk rotasında arkadaşlar Kozağaç köyünün girişinde bir su kaynağı varmış. Hadi bakalım.
Ney? 6 kilometre mi gelmişiz?
Muhtemelen.
Şimdi Kirme'ye gidiyoruz. Baba daha kaç varmış? 5 kilometre.
5 kilometre galiba.
Bir yürüdüğümüz kadar daha. Buradan mı gidiyor baba da? Biz buradan devam edeceğiz.
Valla.
Yan. Anne tedirgin oldu ama.
Ne yapayım?
Bak hemen bu tarafa geçti.
Evet.
Ay. Ay daha çok varmış.
Bak konuştular. Hepsi birbirini götürüyor mu? Biz mi götürüyoruz onları?
Allah'ım çok güzelsiniz. Bir tane de koç var. Emre kaç.
Aynen.
<laughs>
Vallahi. <laughs> Kaç diyor. Sonradan gören. Göz göze geldin sanırım koçla.
Geldim.
Boynu uzatarsa görürsün. Bir tane de koç var, Emre kaç diyor.
Ok sağa gösteriyor.
Ha?
Sağa gösteriyor.
Evet.
İleride de X var. Oradan gitmeyin diyor.
Abi nerede görüyorsun? Ha şurada gördüm. Likya yolunun tam üstüne ağaç kesmişler. Şimdi mecburen ya dolanacaksın. O zaman da yoldan sapma ihtimalim var. Ya da böyle ağaçların üstünden geçeceksin. Ay. Ben geçtim, Güllamis dolandı. Vesaire. İleride bir iz buldu. Şimdi yine o işaretleri takip ederek devam edeceğiz. Neredesin? Ha orada mısın? Okey. İşaret göremedim mi?
Bir tane vardı buraya sap.
Yani buranın bir yol olduğu aşikar ama umarım sapmamışızdır.
Ha.
Var mı? Ha? Sanırım kayıp mı olduk lan?
Burada patika var.
Ya işte böyle salak salak işler oluyor arkadaşlar. Likya yolunun üzerine ağaç devirirsen böyle uğraşırsın işte.
Welcome to the jungle Emre abi.
Hoş bulduk da.
Hop, takıldım.
Yani bir tane kırmızı beyaz olsa kim sıcak? Ya da üst üste dikilmiş taş.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Etrafına da bak, sağda solda da olabilir yani.
Bakıyorum.
Paralelinde gidiyor olabiliriz belki. Yani çok yanlış yolda olduğumuzu zannetmiyorum da.
Ben de sanmıyorum.
Yalnız gerçekten başka işaret yok ha.
Şurada taşlar var ama sayılır mı onlar?
Nerede? Ya işte Allah.
Devrilmişler herhalde.
Nerede? Tam sayılmaz yani, her yerde işaret olan bir parkurda. Yani iki adımda bir işaret vardı yani.
Yukarıdan mı buradan mı?
Sen oradan git, ben buradan gideyim olmazsa.
Tamam.
Aynı yere bağlanıyordur. Hiç işaret yok abi hakikaten.
Var mı orada yol?
Yani yoldan öte işaret de yok. Yolda aşağıya gidiyor varsa da yani burası. Orada var mı?
Var gibi.
Oh. Bence seni şu rota daha doğru bir rota gibi ama iz yok hiç ya.
Olmaması beni çok şey yaptı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence rotadan çıktık şu an biz.
Geri mi gidelim?
Ağaçların oraya geri geldik. İşaret nerede Şat? Yani son gördüğümüz işaret şu.
Ha, orada da X var.
Ha, nerede X ya? Sen bunu nerede görüyorsun?
Bak.
Madem görüyorsun başta gör bari.
Ama bilmiyorum.
Nerede X hani? Abi o küçük ama yani onu görmemiz zor yani gerçekten. Tam X'e doğru, orası yanlış yere gitmişiz işte. Şuradan o zaman yukarı mı?
Aşağıya gidiliyor mu?
Bence yukarıdır ya.
Bir yeri göstermiyor ki yani. Bence yukarıdır yani. Burada da yol yok çünkü yani. Şimdi şöyle düşünüyorum.
Evet, düşüyor.
Ha, şuradan geliyorduk zaten.
Evet.
Şuradan. Buradan gelsen buraya çıkarıyorsun.
Oraya değil, şuradan geliyorduk.
Hayır tamam mı? Yol normalde burası zaten.
Ha, buraya mı çıkarıyor?
Buraya çıkarıyor. Buradan da bence yukarı çıkarıyordur.
Sonra şurada bak üst üste taş var.
Ya aynı işaret olmasın peki? Oradan mı diyorsun? Bir git bakalım. Bir bak bakalım ama bence değil.
Burası da çok saçma ya.
Bence yukarıya çıkıyor Şats.
Bence de.
Buradan nereye gideceksin? Uçurum aşağısı zaten.
İyi hadi yukarı çıkalım o zaman.
Yukarı mı? Yukarı çıkalım bence de. Çıkıyorum. Hadi bakalım, görüşürüz gençler. Heh, bulduk sonunda ama şöyle bir şey oldu. Şimdi buraya ağaç kestikleri için danalar. Normalde bizim ağacın başında yolumuz. Oradan geliyorduk. Şu karşıda görmüş olduğunuz şu taşın üstünde bir işaret var. Ve şurada bir işaret var. O işaret şurada. Ama şöyle yani biz buradan şu rotadan gelmemiz gerekirken şuradan gelince doğal olarak bu işaret arkamızda kaldı. O işareti de görünce dedik ki oradan gidiliyor herhalde. Sonraki X de zaten küçücükmüş, görmedik. Doğal olarak bayağı bir ilerledik. Şimdi geri geldik. Şimdi biraz dinleneceğiz. Sonra da devam edeceğiz. Yani şu mallık olmasaydı belki de Kirme'ye varmıştık yani şu an. Öyle bayağı yorulduk, biraz dinlenelim. Biraz kahve su molası, sonra Kirme yoluna devam. Nasıl durumlar Şahsicim?
İyi, yoruldum biraz.
Saat 3.30. Kozağaç'tan ayrıldık. Kirme'ye doğru yol alıyoruz. Hava sıcaklığı biraz daha iyi. Sanırım günün en sıcak, yani internette gördüğümüz kadarıyla saat 1-2 gibi 13-14 dereceleri görecekti. Biz o dereceleri Kozağaç'ın ve Babadağ'ın dibindeki buz havada geçirdik. Ama şimdi biraz biraz iyi. Havada ısındı ve deniz manzarasıyla beraber Faralya'ya doğru iniyoruz. Aynen, esince de soğuk esiyor. Bayağı değiyor yani.
Ha, iyi ki değiştirmişim tişörtü.
Aynen, iyi olmuş. İyi geldi mi? Bu arada Kirme'ye gelene kadar aşağı yukarı 4-5 tane su kaynağı gördük. Çoğu da Kozağaç'la Kirme arasında.
Girme arası.
Şu anda da Kirme'nin içinden aşağı doğru Faralya'ya doğru iniyoruz.
Kirme'den çıktık. Yine patikaya girdik. Böyle güzel dağların içinden, ovalardan bir yerlerden gidiyoruz. Sağımızda deniz. Şu tepede Karaağaç. Karaağaç zirve. Arkasında Baba Kamp var. Kirme komple villa olmuş. Normal köyden yavaş yavaş uzaklaşmak üzere gibi geldi bana. Ben 3-4 sene önce gelmiştim. Bildiğin köydü. Şimdi her yer villa olmuş. Ve Faralya köyü göründü. Güneşten görebiliyor musunuz bilmiyorum ama aşağıda Faralya var. Bayağı yoruldum ben. 13 kilometreyi geçiyor sanırım. Aşağı yukarı 13-14 kilometre. Ve biz son metrelerdeyiz diye tahmin ediyorum. Oh! O yüzden sakatlıklar da artabiliyor. Zaman zaman ayağım burkuluyor. Boşa basıyorum. Ayakkabı çok önemli o yüzden. Çok önemli yani. Evet, bir yolun sonuna geldik arkadaşlar. Tam 13 kilometre ya da 14 kilometre bir yol geldik. Sabah 10'da çıktık. Akşam 5 oldu. 7 saatlik bir serüven. Kirme köyünden çıktıktan sonra küçük bir patikaya giriyorsunuz. Ondan sonra da böyle dere yatağından devam ediyorsunuz. Ama çok az bir su vardı. Şubat'ın 18'i olmasına rağmen. Bundan sonraki süreçlerde daha da az olacaktır. Hatta belki olmayacaktır ama bir dere yatağının kenarından geçeceğinizi bilin. Hep onu takip edeceksiniz. Yolun sonunda değirmen ne çıkıyormuş? Eskiden bir değirmen varmış. Kirmeliler vesaireliler. İşte o değirmende un ya da zeytinyağı öğütüyorlarmış. Ama şu an tabii kullanılmıyor. Onun yerine bir tane otel var. Şu gördüğünüz otel Die Wassermühle. O da Almanca'da değirmen demek. O oteli görürseniz bilin ki Likya yolunun ilk parkurunu tamamlamış oluyorsunuz. Biz de tamamladık. Şu an biraz sonra Kelebekler Vadisi manzarasında biraz nefesleneceğiz ve bu keyfi yaşayacağız. Ne diyorsun Güldem Sözcan?
Şimdi ne yapacağız? Ben bir boşluğa düştüm ya.
<laughs> Ne yapacaksın? Diğer parkurlara devam edeceksin. Biraz dinleneceğiz bugün.
<laughs> Buradan sonra kabak mı geliyor?
Yarın. Kelebekler Vadisi'ne inebiliriz istersen. 45 dakikalık bir inişi var.
Hı.
45 dakikada çıkış. Bence bir gün orada geçiririz. Güzelce dinleniriz, kasları da yormayız.
Tamam.
Ertesi gün de Faralya'dan Kabak'a devam edebiliriz.